Sen uyan. Böyle gitmeyle menzil alınmaz.
19 Şubat 1915 tarihinde düşman donanması Çanakkale Boğazı'na hücum etmeye başlamış. İttihatçılar artık savunmamızın dayanamayacağına inanmışlar. Başkent İstanbul boşaltılarak Eskişehir ve Konya'ya nakledilmesi için gerekli tedbirlerin alınmasına karar vermişlerdi.
Ne bir deha, en sevdiği şarkıcının kendisi gibi duygusal olan Baha, kurumayan İrfan Pınarımız, Eşofmanlı Şevket hocamız.
Giremedim de bir denemeye gayret ettim. Eğer gençlerimize bir yardımımız dokunursa ne mutlu bizlere. Sana hiçbir barajda bir şey olmaz mı? Şu Turna tarafında bir Apo barajı var. Oraya git. Kendini aşağıya sal. 50 metre dal. Bir daha da çıkma. Tamam mı kızım?
Tamam hocam. Hocam lütfen sakin olun. Ses telleriniz zarar görmesin.
Hoca zarar görmüş. Hemen hastaneye. Bırakın beni.
Olan bilgiyi okuyan var mı veya duyan var mı aranızda? Duydunuz değil mi? Hemen hemen her bir gün kalp krizi geçiriyor bir duruşma esnasında ve mesleğini bırakmayı düşünüyor. Daha çok maneviyata yönelmeyi istiyor. Kendisine bütün hayatını anlattığı bir kitap yazıyor. Bu kitaba o kadar çok inanıyor, o kadar çok inanıyor ki pek çok insana da yol göstereceğini düşünüyor. Bazı şeylere kulak tıkamayı biliyor. Olumsuz yorumlara kulak tıkıyor, sağır kurbağayı oynuyor ve hayır ben kitabıma inanıyorum. Ben herkese yol gösteren birisi olacağım.
Bu 2 hafta önemli değildir ama.
Hızlı ilerliyorlar.
Öyle mi?
Tabii.
Ne güzel.
Kavrama, müzik algılayışı çok iyi. O yüzden 2 haftada çok iyi noktalara geldik.
Çok iyi.
Ben de yeni geldim Konya'ya. 5 aylık Konyalıyım.
Oo.
Ama yani böyle etkinlikler olsun, ulaşım olsun, tüm belediyecilik olsun teşekkür ediyorum size. 5 ayda yani belediyeciliği görmüş oldum. Gerçekten çok mutluyum.
Nereden geldin?
Ben Zonguldaklıyım. Zonguldak'tan geldim.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Şunu alalım.
Patatesleri toparlıyor, poşete atıyor.
Şöyle, şunu alalım.
Evet. Patatesler poşete atılıyor.
Şuraya.
Evet. Torba yerde, biz dinleniyoruz.
Ay, çok yoruldum ya.
Durağa doğru yürüyor patates torbasıyla Şerife.
Allah'ım şöyle biraz tuz katalım şöyle.
İyice çıtırdadılar tuzu iyice. Allah! Ya bir de pul biber basalım.
Doğru. Pul biber sonra. Azıcık da pul biber koyalım.